Kızlar, size çok kötü bir haberim var. Galiba benim saçlarımın buraları da dökülmeye başladı. Bakar mısınız? Şu kısım şu an fark ettim. Şu an açtım saçımı, o yüzden bakın. Bakın şuralarda da başladı. Bu kısımda, arkada ve bundan sonra saçımı bağlamamaya karar verdim. Salık bırakacağım. Hani inşallah farklı bir sebepten dolayı değildir ama bakar mısınız? Orada beyazlarım da çok fazla var. Boya sürmüyorum, biliyor musunuz? Sizce bu kısımlarda kellik var mı? Bak şurada da. Görüyor musunuz? Hani bu farklı bir sebepten değildir değil mi? Neden olabilir mesela? Gider gitmez ilk işim cildiyeye gitmek olacak. Arkada bu arada dün akşam da koptu böyle iki top saçım. Yani gider gitmez ilk işim cildiye olacak ama bundan sonra saçımı hiç bağlı göremeyeceksiniz. Çok uzun bir süre böyle bağlamadan serbest bir şekilde bak, çünkü o kadar sıkı bağlıyorum ki iz bile yapmış, görüyor musunuz?